İnsan mı?
Değil. Yardım alabilirsin.
Nesne mi?
Değil.
İzlediğimiz bir şey mi? Ben çok uzaklardayım galiba ya.
Evet. Ama zaten çok zor. Aslında eylem ha.
Bir eylem. İki kelime. Yemek mi var?
Yok, yok, yok. Yok. Sizi patlatmaya çalıştılar hanımefendi. Yemeyin.
Yemek yok. Bir tabir. Bir deniz canlısından türeme.
Orkinosmak.
Balıklama dalmak.
Aa, ya, sayılır ya.
Ne?
Atlama. Balıklama atlama.
O.
Alkışlıyorum ya. Canlı mıyım?
Hayır.
Eser. Davut. Davut heykeli.
Yok, öyle bir eser değil.
Türkçe bir eser. Türk eseri.
Hayır.
Yabancı eser.
Yabancı eser.
Film.
Evet.
Ha, yabancı film.
Evet.
Karayip Korsanları dediler.
Mm-mm.
Oo, şey. Aa. Johnny Depp.
Evet.
Jack Sparrow.
Hayır.
Çocuk.
Şu, efendime söyleyeyim.
Kadın. Kadın. Umpa Lumpa.
Lumpa lumpalar var, evet.
Lumpa Lumpa. Willy Wonka. Filmin adı.
Bildin artık, bilmen lazım.
Ne diyorlarsa tekrar ediyorum ben. Charlie'nin Çikolata Fabrikası.
Evet. Zor bir şey mi?
No.
Oo dediniz.
Beğendi. O her şeyi beğendi.
Batman mi?
Aşk onu biraz yumuşattı. Süper kahraman ama oralardan girebilirsin.
Süper kahraman.
Evet.
Örümcek adam.
Yok. Marvel'ın değil, değil mi? DC'nin. Böyle kalabalık bir süper güçleri olan kadro var. Onun içinde biri.
Böyle buradan bir şeyleri çıkıyor.
Böyle buradan bir şeyleri çıkıyor.
Wolverine.
Wolverine!
Teşekkür ederim.
Wolverine!
Evet.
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 Avukat galiba bu.
Hayır. <laughs>
Eylem mi?
Evet.
Böyle atlamak, zıplamak gibi bir şey mi?
Gibi.
Hareket çekmek gibi bir şey.
Gibi.
İnsanların yaptığı bir şey mi?
Evet.
İnsanın insana yapacağı bir şey mi? <laughs> Bu soruyu nasıl sormuş olabilirim ya? Yumurtaya Nutella sürmek.
Hayır, böyle bir egzersiz çeşidi gibi.
Ha, şınav. Egzersiz çeşidi gibi kendi kendine yapılan bir şey.
Evet.
Aa, göt implantı.
Nicki Minaj desem. <laughs>
O kendi kendine yapılıyor mu? Squat.
Evet.
Oo. Vallahi.
Valla. Zor bir şey, komik bir şey bu.
Aslında değil. Yani tatlı.
Tatlı.
Yani benim aklıma kafiyeli söylenen bir şey geldiği için bence evet.
Sevmek mi? Sevmeyen yoktur. Beş çayı.
5 çayı deyince aklına gelen ilk 5 yiyecekten biri. Bak 5'i de fazla söyledim.
Beş çayı.
İlkinde falan ya.
Bu yiyecek bir şey.
Aynen.
Tatlı bir şey mi peki?
No.
Tuzlu bir şey.
Tuzlu.
Ne olur?
Gün tabaklarında olur.
Gün tabaklarında.
Gün.
Kısır mı?
Kısır. Evet. Bravo.
<laughs>
Yiyecek mi?
Evet.
Fasulyenin yanında yenir mi? Turşu. Soğan. Yoğurt.
Yoğurt da var içinde. Yoğurt da var.
Senden bir bok olmaz. Yoğurtlu bir bok olmaz. Yoğurtlu bir bok.
Yoğurt da var içinde. Böyle güzel bir yancı olur.
Güzel ya, cacık.
Evet.
Cacık.